Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz yere FIFA Mobile oynuyoruz. Gençler biliyorsunuz ki bundan bir önceki bölümümüzde size etkinliğimi tanıtmıştım ve etkinlikte demiştik ki 3 oyuncu alacağız. Bunların bir tanesi Rashford'tu. Bir diğeri gençler Barella'ydı ve bir diğeri de biliyorsunuz ki Trippier'di. Bugün sizlerle birlikte gençler Rashford alıyoruz. İlk öncelikle şu görevleri bir alalım. Günlük görevlerimizi hemen bir şöyle hedefleri alalım. Gençler bildiğiniz gibi 159 yeniz ve bir short videosuyla gençler ben size yeni sol beki almıştık. Biliyorsunuz ki Cresswell gelmişti. Yeni bir sol bek eklendi kadroya ve 159 gen olduk. Bakalım bugün 160 gen olabilecek miyiz? Ve şimdi gördüğünüz gibi hemen başlayalım. Görevlerimizi yapmaya hemen başlayalım. Ve hemen sizlerle birlikte Rashford'u alalım. Bir sonraki bölümümüzde gençler Barella olacak ve ondan sonraki bölümümüzde de Trippier alacağız. Ondan sonrasında da belki stoper veya yine bir orta saha transferi yapabiliriz. Şöyle hemen ben yardırarak gideceğim. Ben basit etkinlikler, o kadar zor etkinlik yok. Herkesin kolayca ve rahatça yapabileceği etkinlikler. Orada gençler kanalımıza abone olup videoları da beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hemen şöyle başlayalım. Hemen şöyle devam edelim. Gençler bu arada Rashford'u aldıktan sonra da sizlerle bir el karşı atak maçı atacağım. Hemen şöyle verelim. Şöyle geri vereceğim. Hemen buraya vereceğim ve sonra hemen de buraya vereceğim ve 2000 olduk. Hemen bunu da tamamlayalım. Hemen bu etkinliğimizi de alalım. Hemen şuraya senaryolar bölümüne geçelim. Ha, basit bu ya. Şöyle hemen bunu da tek de tamamladık. Hemen 3. etkinliğimize de 4. etkinliğimize de geçelim. Evet, onu da vurduk. Tam atış 2000. Buradan da 2000 puan aldık. Sırayla hemen devam edelim. Hemen bunları da yapacağım. Ondan sonra Rashford'umuza kavuşacağız.
Onu vuramayabilirim ya. Vurduk be, işte bu. Chetri. Chetri, Chetri. Bu arada gençler, Chetri biliyorsunuz ki bu son oynayışımız. Bunun yerine artık bundan sonra Rashford gelecek. Yani bu Chetri'nin son etkinliği. Bundan sonra büyük ihtimalle onun yerine Rashford'umuz olacak. Biliyorsunuz ki sol orta saha transfer yapıyoruz ama bizde sol orta saha yok. Sol kanat var. Ama sol kanata da koyulabiliyor. Çünkü aynı şey Adama Traore'de olmuştu. Sağ kanatta sağ orta sahada koyabiliyoruz. Sıkıntı olmuyor. Dediğimiz gibi bugün de Chetri aynı şey olacak. Sol kanat gidecek, yerine sol orta saha gelecek. Hemen şuraya da yapacağım. Kaç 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 kaçtık. Lan ne oldu? Ya senin yapacağın işe tüküreyim oyun ben. Ve gençler 9000 oldu. Bu etkinliğimizi de tamamladık. Şimdi bitti herhalde, yanlış hatırlamıyorsam son etkinlikti bu. Bir etkinlik daha varmış. Hemen bunu da yapalım. Ondan sonra Rashford'umuza kavuşacağız. Ha, bu kar topu fırlatıyor. Kar toplarını yakalarsanız sizi yavaşlatıyor. Yakalanmamanız lazım. Yakalanırsanız dediğim gibi bak, gördüğünüz gibi sizi böyle yavaşlatıyor. Taramalı tüfek gibi anasını satayım. Sürekli kar topu fırlatıyor. Bunlardan böyle kaçarak yakalandık. Gördüğünüz gibi zaten 10.000 yaptık ve etkinlik de neredeyse bitmek üzere. Onu almaya çalışmayacağım. Kaçmaya çalışıyorum. 11.000 yaptık zaten. Fullledik. Ve gençler şimdi sıra Rashford almaya geldi. Hemen şunları alalım. Ondan sonra hemen Rashford'umuzu alacağız.
Şöyle hemen bunları alalım ve Rashford'umuza hemen kavuşalım. Gördüğünüz gibi 1950 ve sol orta saha 113'lük sol orta saha Rashford ve artı 18 derecelik oyuncumuz kadromuza bir hız makinesi Rashford'umuz. Hemen Rashford'umuzu alıp şöyle kadroya koymak istiyorum ve 160 yeni kutlamak istiyorum. Hemen şöyle yapacağım ve kanka Rashford nerede? Ve gençler niye böyle bir şey yaptı şimdi bu oyun? Gençler evet, gördüğünüz üzere çok saçma bir olay oldu. 160 gen olacağız ama oyun... Gençler şöyle yapacağım. Adamı Traore nerede abi? Ya gerçekten adamı Traore'ye en sona mı attın ya? Senin ben kafana sıçayım oyun gibi ya. Ya gençler ben bakacağım. Gençler gördüğünüz gibi 160 gen olduk. Ben şu anda oyunu kesinlikle en yüksek gen yapmayacağım. Gördüğünüz gibi gençler 160 gen olduk. İsterseniz sizlerle bir el hemen FIFA atalım. Bir el karşı maç atalım. Ondan sonra tekrardan birlikteyiz. Evet gençler, rakibimiz gördüğünüz gibi 161 gen 228 kimya. Biz de 160 geniz ve 252 kimyayız. Gençler dediğim gibi 160 gen olduk. Siz 159 gen olduğumuza bakmayın, 160 geniz. Adama Traore'yi sağ kanata koyamıyorum. Saçma bir olayla karşı karşıyayım şu anda. Onu videodan sonra bakacağım neden olmadığına.
Evet, formalar aynı. Allah seni kahretsin oyun gibi. Formalar aynı ya. Birebir formalar. Ve 1-0 öne geçiyoruz. Dakikalar. Dakika yok. Bir dakika kala. Aslında Chetri iyi bir adam aslında. Chetri'yi göndermememiz lazım ama Adama Traore çok iyiydi abi. Adama Traore niye gitti ben onu anlamadım. Rashford 2-0. Hadi be. Rashford atardın onu birader. Oy, rövaşat atıyorduk lan. Ve 3-1 oldu. Ve 4-2 oldu. Allah seni kahretsin. Ve ah be, birazcık oyun oynayayım dedim de olmadı. Ve 5-2. Ve maç 5-3 bitiyor gençler. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bugün sizlerle birlikte 113'lük sol orta saha olan Rashford'u aldık. Hemen şöyle kadroyu sizlere göstereceğim. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Evet, şimdilik başka videolarla görüşmek dileğiyle. Bir sonraki transferimiz Barella olacak. O da 102'lik Unai Lopez'in yerine olacak. Başka videolarla görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.